Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde S Q L üzerine bir giriş yapmıştık. İşte where kalıbını görmüştük ve order by gibi ifadeleri görmüştük. Bu hafta arkadaşlar S Q L fonksiyonlarına giriş yapacağız. Group by'ı göreceğiz. Çoklu tablo üzerine işlemler nasıl yapılır? Performans açısından ne yapmalıyız? Bunun hakkında bilgi vereceğiz. Artı en son arkadaşlar D M L ve D D L üzerinde duracağız. Şimdi bugün ben veri tabanı olarak arkadaşlar Classical Models'e devam edeceğim. Bu Classical Models bir tablodan, birden çok tablodan oluşuyor. Ve şöyle bir durum da var arkadaşlar. Bu modelin Classical Models daha fazla deyip şuraya Classical Models'e tıkladım. Daha fazla deyip arkadaşlar tasarımcı görüntüsünü de açabilirsiniz. Biraz tablolar tabii ki burada iç içe geçmiş durumda. Şöyle ekranı küçülteyim. Bu tabloları bölmelisiniz arkadaşlar. Böldüğünüzde bu tablolar arasındaki ilişkileri nasıl kurulduklarını daha iyi şekilde anlayabiliyorsunuz. Şöyle. İşte burada örneğin e, Products'la arkadaşlar Orders'lar arasında bir Order Details tablosu var. E, burada arkadaşlar istek, istek hangi tarihte yapılmış, kim tarafından yapılmış, o isteğin içindeki product'lar neler? Bunu görebiliyorsunuz. Örneğin Products'la arkadaşlar Orders çok çok bir ilişkiye sahip. Buradan gördüğümüz kadarıyla. Bu tablonun hiç ilişkisi yok. Burada müşteri, pardon, employees, personel, customers müşteri, employees personel. Personel tablosunun neleri var? Buradan arkadaşlar satış yapan kişi, bakın kime? Customer'a, müşteriye. Müşteri e, ne order'da bulunmuş onu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gibi ifadelerle e, birçok, örneğin bu employees'ın office diye bir çok bir tablosu var. Office e, kodu, e, nerede çalışıyor bu personel gibi bir şey olsa gerek. İşte city'si, phone number'ı, address line'ı gibi bilgiler var. Burada arkadaşlar e, product'ın bir product line'ı var ama e, bu line e, yine bir e, bire çok bir ilişki arkadaşlar. Product line ile products arasında var, gerçekleşiyor. Burada arkadaşlar payments var. Yani müşterinin ödeme günü, miktarı, check number'ı gibi ifadelere sahip burası da. Böyle arkadaşlar ilişkilerden oluşmuş bir yapıya sahibiz. Burada da bu ilişkileri kullanarak bunun üzerine sorgulamalar yapacağız arkadaşlar. Bu ilişki tablosunu da bir anlamda kullanacağız.
Evet, şimdi tekrar buraya dönelim. Ama e, internetteki arkadaşlar ders örneğinde e, bu tabloyu da bulabilirsiniz. Access'te yapılmış tablo. Onun da arkadaşlar örnekleri orada yüklü. S Q L fonksiyonları orada yüklü. Şimdi gelelim arkadaşlar S Q L fonksiyonlarına. E, S Q L fonksiyonları arkadaşlar e, e, bir anlamda aslında işte E R konusunda anlattığım türetilmiş ifadeleri türetmek için kullanılan fonksiyonlar arkadaşlar. Ne gibi? Örneğin bir yerde e, toplam bir sayı bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. E, toplam sayıyı bununla bulabilirsiniz. Örneğin geçen hafta şöyle bir bakayım. Toplanabilecek bir alan var mıydı? Hatırladığım kadarıyla arkadaşlar burada kredi limitler toplanabilir. Bunların ortalaması alınabilir. Ne kadar kredi limitleri var gibi. Arkadaşlar ben bu kredi limitleri bir göstereyim önce. Göstermek için nasıl bir S Q L yazıyorduk arkadaşlar? S Q L kısmını biraz büyüteceğim. Şöyle. Kredi limit. Limit. Arkadaşlar customer tablosundan ve tümünü istiyorum ya. Tümünü olsun. Evet. Evet, kredi limitlerini görüyoruz arkadaşlar. yüz yirmi üç tane sonuç döndü. Biz yirmi beş tanesini ekranda gösteriyoruz. Arkadaşlar gelin bunları toplayalım. Arkadaşlar kredi limitlerini görüyorsunuz. Bunun üzerine neler ekleyebiliriz? Örneğin where sorgusuyla arkadaşlar Fransa'ya verilen kredi limitlerini merak ettiniz. E, where'le country bilgisi Fransa olanların kredi limitlerini topla. Fransa'ya ne kadar kredi verilmiş? Küçük harfteydi. Büyük küçük harf problem yaratacağını zannetmiyorum ama yine bu şekilde yapalım. Arkadaşlar Fransa'ya verilen kredi limitlerini görüyorsunuz. Bu arada şu ifadelerimizin ikisini de arkadaşlar burada bu sefer ders sıfır altı S Q L diye bir yer açtım arkadaşlar. Oraya kopyalayacağım. Bakın sum'ları yaptık. Where yaptık sum'a. Şimdi normal bir programlama dilinde olsaydık arkadaşlar yaptığımız işlem şu olacaktı aslında. Yani şunların tüm verilerine ulaşacaktık. Şuradakilerin. Ardından arkadaşlar burada dönen sonuçların hepsini while döngüsü açıp bir boş değişken açıp o boş değişkeni de sıfıra başlangıçta en üstte döngünün dışında sıfır yapıp ardından o sıfırın üzerine toplamalar yapacaktık arkadaşlar. Ve toplam sonucu bulacaktık.
E, her seferinde arkadaşlar dosyayı aç. Teker teker kayıtları oku. E, ardından bunları topla ve onları return et. Bayağı bir kod yazmanız sebebiyet verir arkadaşlar. Burada sadece yaptığınız şu. SUM ifadesini kullanıp arkadaşlar buradaki tüm satırları toplayabiliyorsunuz. Ama örneğin burada şöyle bir şansınız yok arkadaşlar. Ben customer number'ları da göstereceğim bunun yanında deme şansınız yok. Çünkü arkadaşlar customer number üzerine bir hangi sum o zaman bir sorun çıkar ortaya. Şöyle ki bakın sadece bir tanesini gösterdi. Herhangi bir sorun üretmedi. Bazı veri tabanı yönetim sistemleri arkadaşlar direkt burada hata mesajı da üretiyor. Burada MySQL hata üretmiyormuş arkadaşlar. Örneğin Access'te burada hata üretiyordu. Veya S Q L Server burada hata üretiyor olabilir. Veri tabanı yönetim sistemine göre değişiklikler gösterebilir. Ama arkadaşlar dikkat ettiyseniz bu sum bu customer number'ın sum'ı değil. O açıdan da arkadaşlar bunu buraya yazmayın. İleride group by diye bir şey göreceğiz. Orada arkadaşlar bunu kullanmak daha mantıklı. Şimdi arkadaşlar burada e, başka ne gibi sum yaptık? Başka ne gibi özellikler var? Örneğin Fransa'nın sum'ı yapmışız arkadaşlar. Arkadaşlar yine slaytıma geri döneyim. Sum, average, min, max yapalım. Onları da yapalım. Olmuşken onlar da olsun arkadaşlar. Tümünün average'i. Kredi limiti. Max, min, max, min. Arkadaşlar bunlara isimler de verebilirsiniz. Ee, geçen hafta öğrettiğimiz S konusu vardı. S toplam. Türkçeleştirelim. S ortalama. S maksimum. S minimum. Yanlış oldu. Çalıştıralım. Evet, görüyorsunuz toplam, ortalama, maksimum, minimum arkadaşlar. Sayılarını görüyorsunuz Fransa için. Bunu da cebe atalım. Bu hariç arkadaşlar e, buradaki fonksiyonlar hariç özel fonksiyonlar da öyle olabilir. Örneğin bu slaytlarda var mı bilmiyorum. Bir toplama, toplama, S ifadesinin kullanımı. Bakın arkadaşlar eğer e, arada boşluk varsa köşeli parantezler içine yazmışım. Hesaplama yaptırabilirsiniz. Örneğin çarpı on iki e, deyip ifadeyle arkadaşlar maksimum bulabilirsiniz. Bu da bir teknik. Count arkadaşlar kaç satırdan oluştuğunu bulur. Count'u da buraya ekleyeyim.
Ne diyelim count'a? Count yıldız diyorum arkadaşlar. S. E, yıldız dememin sebebi, sebebi şu arkadaşlar. Tüm satırları say. E, satır sayısı buluyor. Fakat bunu bir çalıştıralım önce. Bakın satır sayısı on ikiymiş arkadaşlar. on iki tane sonuç dönüyor zaten. Evet. Şunu da kopyaladık. Bunu da cebe atalım. Count kullandık. İşte count'ta arkadaşlar önemli bir durum daha var. Onun hakkında da size yüzeysel bir bilgi vereyim. Count yıldız deriz arkadaşlar. Ama count yıldızda arkadaşlar null olmayan değerleri döndürmesini istemiyorsunuz. Örneğin top count'a eklemesini istemiyorsunuz. Arkadaşlar count adres dediğinizde adresi null olanlar hesaba katılmaz. Böyle bir özelliği var arkadaşlar count'un. Şimdi ben burada toplamayı gördüm, ortalamayı gördüm. Hocam ben biraz istatistiksel bakmak istiyorum. Standart sapma var mıdır? Arkadaşlar S T D kelimesi genelde standart sapmanın kısaltması olarak çok kullanılır. MySQL deyip MySQL'de standart sapma var mı? Varmış arkadaşlar. Siz, e, bakın S T D fonksiyonuyla yapılıyormuş. S T D. Tabi burada bir deneyim. Çalışacak mı acaba? Kimin standart sapması tabi? Ben kredi limitin arkadaşlar standart sapmasına bakıyorum. Ortalamadan ne kadar saptığına baktık. Arkadaşlar ortalamadan şu kadarlık bir sapma söz konusu. Evet. Standart sapmayı da bu şekilde arkadaşlar bakın ekledim. Bu şekilde arkadaşlar internetten diğer fonksiyonları da araştırıp eklemek artık size kalmış. Veri tabanı yönetim sistemine göre de arkadaşlar bu fonksiyonlar çok farklılıklar gösterebiliyorlar. Örneğin e, şunu size söyleyeyim arkadaşlar. Bir veriyi şifrelemek istediniz. Encrypt, decrypt tarzı fonksiyonlar var. Örneğin benim başıma gelmişti arkadaşlar. E, veriyi sıkıştırmak istemiştim. Bana büyük bir metin dönüyordu. O metin e, örneğin arkadaşlar beş megabayttı. O beş megabaytlık metni nasıl sıkıştırabilirim? İlk aklıma gelen şuydu arkadaşlar. Bir sıkıştırma algoritması kodu yazayım. O kodu yazdıktan sonra e, tekrar bir açma kodu yazayım. E, ve bu sırada sıkışmış kodu veri tabanına kaydedeyim gibi düşüncelere girmişken arkadaşlar, tabi yaptığım işlem neydi o zaman? Compress işlemi. Compress function. MySQL dediğimde arkadaşlar bir baktım. Zaten MySQL içinde compress diye bir fonksiyon var. String ifadeleri compress edebiliyor. Decompress dediğinizde de açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir anlamda compress fonksiyonlarını görmüştüm. Bakın encryption da burada arkadaşlar. Şifreleme ile ilgili fonksiyonlar da burada var.
İşte arkadaşlar MySQL o açıdan e, ve diğer veri tabanı yönetim sistemlerinde arkadaşlar şu fonksiyon isimleri değişebilir. Ama arkadaşlar birçok fonksiyonla sahipler. İşlemlerinizi çok çok kolaylaştırıyor. Ben e, örneğin MySQL'i o zaman kullanırken bir compress diye fonksiyon olacağını düşünmeden yazarken arkadaşlar tam kodu yazmaya başladım. Bayağı da kod yazdım. Sonra dedim ki acaba MySQL'e bu yapılmış mıdır? Bir baktım ki compress fonksiyonu var arkadaşlar. Boşu boşuna kod yazdığımı fark ettim. Mesela standart sapma için de arkadaşlar burada standart sapma için sıfırdan bir şey yazmayın. Zaten var. Şimdi arkadaşlar bunu bitirdik. Bir slaytımıza geri dönelim. Arkadaşlar bir de e, bu burada tab değil. MySQL'de arkadaşlar bu limit. E, limit e, veya burada tab, bunlar arkadaşlar en üstteki kayıtları döndürmek için kullanılan ifadelerdir arkadaşlar. Fakat e, bunu nerede kullanacaksınız? Bunun hakkında size bilgi vereyim. Aslında bunu arkadaşlar özellikle çok fazla veri döndürmek istemiyorsanız kullanabilirsiniz. Örneğin yine bir örnek verelim. Google arkadaşlar. Google'a girdiğinizde bir örneğin deneme diyelim. Deneme diye bir şey arattığınızda size arkadaşlar tüm kayıt sonuçlar gelir mi? Gelmez. Bakın burada sayfalar vardır. Sayfalar arasında dönüş yaparsınız. Google gibi arkadaşlar bakın kaç sonuç döndürmüş? otuz yedi milyon sonuç bulundu diyor deneme için. Demek ki Google bile tüm sonuçlarını döndürmüyor. Çünkü arkadaşlar bir, network'te arkadaşlar boşu boşuna çok alan kaplar. İki arkadaşlar bilgisayarda karşı tarafta Google'ın o kadar bellek ayırması gerekir. otuz iki milyonluk sonuç arkadaşlar RAM belleğe atıp size göndermesi gerekir. Bu da arkadaşlar çok yavaş bir sistem oluşturur. Sistem çok çok tıkanır. Bunun yerine arkadaşlar sayfalama dediğimiz olayı kullanırken de tab, limit, e, bu arada MySQL'de limit arkadaşlar gibi özellikleri kullanabilirsiniz. Şimdi e, diyeceksiniz hocam siz de uygulamalarınızda bunu kullanıyor musunuz? Evet arkadaşlar, kullandığım uygulamalar vardı. Örneğin A D S'yi yaparken hatırlıyorum böyle bir şey yapmıştım. Neredeydi? Öğrenciler bölümündeydi arkadaşlar. Çünkü öğrenciler sayısı çok fazla olabiliyor sistemde. Bakın dönem öğrencileri. Ben bu arada bunu tümünü göster gibi bir seçenek beş yüz kayıt göstermişim. Onlarla kayıt dediğimde arkadaşlar bakın on kişinin kaydı geliyor. Diğer sayfaya tıkladığımda diğer sayfa geliyor. Burada da arkadaşlar MySQL'de limit dedik bunu yapan. MySQL limit derseniz arkadaşlar burada da View School güzeldir bunun için. Bakın arkadaşlar select yıldız from limit otuz. otuz. İlk otuz kaydı döndürür arkadaşlar. Diğer e, örneğin bin sonuç varsa binini göndermez. Limit on. onuncu kayıttan başla. Offset on beş. E, şeklinde arkadaşlar bir ifade var. Burada bunu şu şekilde yazabiliyorsunuz. Burada başlangıcı on beş olsun. Onluk on tane kayıt döndür. Arkadaşlar limit on beş virgül on. on beşten başla on kayıt döndür. Aa, demek ki ben burada şunu yapıyorum arkadaşlar. Siz burada üçe tıkladığınızda otuzdan başla on kayıt döndür. otuz, on. dörde tıkladığınızda kırk, on. sıfıra tıkladığınızda arkadaşlar ya da birinciye kayıt tıkladığınızda sıfır, on gibi arkadaşlar e, döndürmeler yapıyorum. Burada bir tane çıkartıyormuşum. ikiye tıkladığımda on, on, üçe tıkladığımda yirmi, on, dörde tıkladığımda otuz, on arkadaşlar şeklinde gidiyor. Yani arka planda aslında şu S Q L'ler yazılıyor arkadaşlar. İşte tekrar devam edelim. Bunlara hiç giriş yapmayacağım arkadaşlar. Size bırakıyorum. Ee, bu taraftaki MySQL tarafındaki bilmiyorum arkadaşlar. L case, U case, len gibi komutlar arkadaşlar. L case ile tüm karakterleri küçük harfe dönüştürebiliyorsunuz. Oracle'da lower'mış arkadaşlar. U case tüm karakterleri büyük harfe çeviriyor. Oracle'da upper'mış. Fonksiyonun ismi bakın değişiyor. Len komutu e, arkadaşlar e, karakter sayısını buluyor o metin içindeki. Len'i bazen ihtiyacım oldu ama şu ikisine arkadaşlar çok ihtiyacım olmadı. Ayrıca şuna size söyleyeyim. E, bilgisayarınızın bazen bölgesel ayarlarına göre L case, U case gibi ifadeler değişebiliyor. Örneğin İngilizce bir ayar kullanıyorsanız arkadaşlar I harfini, e, küçük i harfini I yapar. Veya arkadaşlar e, Ö, harf, Ö harfini büyütmeyebilir. Yani Türkçe karakterlerde sorun yaşayabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu açıdan da ayrıca Access'te arkadaşlar kendi kafasına göre davranıyor. Onu da size söyleyeyim. Türkçe karakterlerde sorun çıkartıyor. Bu fonksiyonu arkadaşlar test etmenizde yarar var. Sorun çıkartıyor mu değil mi? Ayrıca arkadaşlar bu fonksiyonları programlama dili tarafında da işte uppercase'ler, lowercase'lerle kullanabilme şansınız var. Orada da fonksiyonlar var arkadaşlar. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Bazen oradakiler daha sağlıklı çalışabiliyor. Programlama dili tarafındakiler. Arkadaşlar ben hiç tasnif etmiyorum. E, tip dönüşümü yapabiliyorsunuz. Diyeceksiniz hocam tip dönüşümü ne zaman ihtiyaç duyacağız? Arkadaşlar ben eğer iyi bir veri tabanı tasarladıysanız, özelliklerini, alanların özelliklerini iyi şekilde belirlediyseniz, veri tiplerini iyi şekilde belirlediyseniz arkadaşlar veri tabanında tip dönüşümüne gerek kalmaz. Bu açıdan da benim çok çok tavsiye ettiğim bir konu değil arkadaşlar tip dönüşümü. Tarihsel fonksiyonlar için arkadaşlar her veri tabanının kendine ait tarih fonksiyonları vardır. O an sistemdeki saati arkadaşlar çekebilirsiniz. Örneğin e, MySQL'de neydi bunlar? Kontrol date diye aratayım arkadaşlar. Ya da şöyle MySQL date diye aratalım.
Arkadaşlar, bu da bir fonksiyon sonuçta. Date ve time fonksiyonu. Tıkladım. MySQL'in kendi sitesi geldi. Arkadaşlar, kullanabileceğiniz date time fonksiyonları bunlar. Birçok var. Ee, tabii o anda sistemden saati çekmek için now var arkadaşlar. Now'la sistemden saati çekebiliyorsunuz. Bunu gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, veya diğer ifadeleri görüyorsunuz. Date diff, date diff var. İki tarih arasındaki farkı hesaplar diye düşünüyorum. Örneğin buradan bir tane fonksiyon seçelim arkadaşlar. Onu yapalım. Date diff'i kullanacağım arkadaşlar. İki tarih arasındaki e, sağ zamanı hesaplıyor. Bakın date diff. Şimdi arkadaşlar ben de benzer şekilde yapmak istiyorum. Fakat ben hangi tabloyu yapsam? Çünkü bunun tarihi çok yoktu. Arkadaşlar Orders'ta çok tarih görmüştüm. Evet, Orders'ta tarihler. Order date. Ee, order date vereli kaç gün geçmiş? Ya da ne kadar zaman geçmiş? Arkadaşlar şunu yapacağım. Ne demiştim ben? Date, date. Arkadaşlar bir fonksiyona emin olayım da. Evet, date diff. Ne dedik? Now. Şu andaki zaman. Virgül. Bakalım. Virgül. Ee, şuradaki order date olsun. İki tarih arasında bakalım ne olacak. Tümün hepsini göstersin. As'le güzel bir isim de verebilirdik bunu aslında. Bakın arkadaşlar gün sayılarını bana döndürdü. Kaç gün geçmiş altı bin işte vesaire. Bugün arkadaşlar benim sistem şu andaki saatimle oradaki farkı hesapladı arkadaşlar. Bunu ekrana döndürdü. Şuraya da S kaç gün geçti aradan. Evet, kaç gün yazsın arkadaşlar. Tamam. Bunu da arkadaşlar bir cebe atıyorum. Değişik bir fonksiyon olsun. O hariç arkadaşlar diğer tarih fonksiyonlarını da siz çözebilirsiniz. Ben date diff'i kullandım ama diğerlerini de çözmek size kalmış arkadaşlar. At var, day var, month var, year var. İşte tahmin ediyorsunuz ayı, günü, yılı çekme gibi. Arkadaşlar bunları programlama dili tarafında da yine kullanabileceğinizi unutmayın. En önemli özelliklerden bir tanesi arkadaşlar gruplama. Gruplama ne için gerekiyor? Şimdi arkadaşlar teker teker aslında ben şuradaki S Q L'ime geri döneyim. Şuraya yazdığım bir var. Hmm, Fransa S Q L.
Şimdi şu Fransa S Q L'ine bakalım şöyle. Arkadaşlar ben ortalamaları bulmuştum. Fransa'ya ait. Tamam, güzel. Hocam bulmuşsunuz zaten diyorsunuz. Arkadaşlar ben sizden şöyle bir problem istiyorum şimdi. Bu tabloyu da açalım bu arada. Customers tablosuydu sanırım. Arkadaşlar buradan S Q L'lere tıklıyorum. Yanında görüyoruz. Bakın arkadaşlar burada country bilgisi var. Country bilgisi ne şu anda? Fransa. Ben size dedim ki arkadaşlar Fransa olmasın. Tüm ülkelerin ortalama kredilerini bana gösterin. O ülkeleri gruplayın, onları gösterin. Arkadaşlar teker teker e, Fransa için bul, Amerika için bul, diğer ülkeler için bul. Kaç ülke varsa. Bunun yerine arkadaşlar şunu diyebiliyorsunuz. Kardeşim ben bunları gruplayacağım. Neye göre? Country bilgisine göre. Şimdi burada şöyle bir soru da gelebilir arkadaşlar. Country'de hocam şimdi hangi country bu? Siz eğer böyle bir sorgu yaparsanız, çalıştırırsanız biz hangisi olduğunu görmeyiz. Arkadaşlar işte grup kullandığınız anda grubun yanındaki arkadaşlar ifadeye kullandığınız grup ismini buraya ekleyebilirsiniz. Bu sayede arkadaşlar Avusturya, Belçika, Kanada, bakın tüm ülkeler geldi arkadaşlar. yirmi dört tane sorgu sonucu. Evet. Bunu da düzenleyip cebe atalım. Buraya cebe atıyorum arkadaşlar. Şimdi e, burada arkadaşlar diğer bir nokta daha var. Grubu birden fazla alana göre de yapabilirsiniz. Örneğin şunu diyebilirsiniz. Hocam ben city ve e, city'leri de ayırmak istiyorum. Ama ülkeleri de ayırmak istiyorum. Arkadaşlar iki alana dair grup yaptığınızda tabi o zaman buraya da yazmanızı tavsiye ederim. City country şeklinde de bir gruba gidebilirsiniz arkadaşlar. O city'lerde gruplanır. Bakın Almanya'daki grup, buradaki grup bu şekilde gidiyor. Evet, düzenle diyelim. Demek ki grubu illaki e, tek alana değil arkadaşlar, birden fazla alana da grup uygulayabiliyoruz. E, burada da order by'da olduğu gibi arkadaşlar dikkat etmenizde yarar var. Diyeceksiniz ayrıca hocam bu grup nerede kullanılacak? Grup arkadaşlar en sonda kullanılıyor. Eğer where kullanıyorsanız bu arada where buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. E, where arada kalıyor. E, onu size söyleyeyim. Sıralama burada önemli.
Evet arkadaşlar. Grubu da geçtik. Şöyle bir bakalım. Grupta başka önemli bir şey var mı? Ah, bu önemli. Şöyle ki şimdi e, biz arkadaşlar hep average falan bulduk. E, ama grupta örneğin dediniz ki şöyle S Q L'imize geri dönelim. Arkadaşlar city'yi çıkaracağım. Country kalsın sadece. Az sonuç dönsün. İşte ben size şöyle bir istekte bulunayım arkadaşlar. Ortalaması ee, kaç diyelim? altmış binden büyük olan ülkeleri göster. Kredi ortalaması altmış binden büyük olan ülkeler. Şimdi arkadaşlar hemen ne geliyor aklınıza? Where kalıbını kullanırım ben. Ne dedim ben? Average credit limit büyük altmış bin. Şimdi birçok kişi arkadaşlar bu mantıklı gelmiştir. Burada tabi where altmış bin şöyle kullanalım. Bu birçok kişiye mantıklı gelebilir arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Çalıştıralım. Bu ne yazık ki hata verecektir. Çünkü arkadaşlar grup fonksiyonu da arkadaşlar artı şuradaki average'den average'ı görüyorsunuz. Where'in yanında kullanabilme şansınız yok. Bu durumda hocam ben ne kullanacağım? Arkadaşlar bu durumda kullanmanı tavsiye edilen şu. Having. Ha, bu arada şunu da diyebilirsiniz. Hocam yerlerini değiştirin bunların. İşte having sonda duruyor. Bu da sonda dursun derseniz de arkadaşlar yine çalışmayacaktır. Arkadaşlar şurada yapmanız gereken şu. Ne yazık ki grupta e, where yok arkadaşlar. Yerine having kullanabiliyorsunuz. Eğer şu tarafta fonksiyon kullanıyorsanız arkadaşlar. Bir deneyelim. Arkadaşlar altmış binden fazla olan ülkeleri görüyorsunuz. Kredisi, kredisi altmış binden büyük olan ülkeleri gördük. Ve düzenle diyelim tekrar. Buraya atalım.